Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzda herhangi bir uygulama açılmıyorsa bu sorunu nasıl halledebilirsiniz ondan bahsedeceğiz. Anlatacağım işlemi hemen hemen bütün telefonlarda benzer şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem telefonunuzda ayarlar bölümüne girip tıklıyorsunuz. Ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra açılan sayfada aşağıya doğru iniyorsunuz. Aşağıya indiğinizde uygulamalar başlığını aramanız gerekiyor. Şimdi uygulamalar başlığını bulduktan sonra uygulamalara tıklıyorsunuz. Uygulamalara tıkladığınızda bu şekilde bir sayfa açılıyor. Sizin telefonunuzda hangi uygulama açılmıyorsa, hangi uygulamayla ilgili sorun yaşıyorsanız e, yukarıda uygulama ara bölümüne o uygulamanın ismini yazıyorsunuz. Ya da arkadaşlar e, şu alt taraftan uygulamayı e, aşağıya doğru iterek de bulabilirsiniz. Artık size hangisi rahatsa onu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra e, bulduğunuz uygulamanın üzerine gelip tıklıyorsunuz. Şimdi bakın tıkladığınızda bu şekilde e, uygulama ayarları açılıyor. E, burada açıldıktan sonra isterseniz depolama ve veri kullanımı bölümüne de girip bu dediğim işlemi yapabilirsiniz. Bakın yukarıda hemen verileri temizle diye bir bölme var. Verileri temizle bölmesine geldiğinizde oraya tıklıyorsunuz. Bu işlemi yaptığınızda uygulama ilk günkü haline dönüyor. Yani içinde yaptığınız bütün işlemler e, sıfırlanıyor. Buna dikkat edin. Ondan dolayı eğer e, önemli bir işleminiz varsa bu işlemi yapmayın uygulamanın içinde. Yoksa da eğer uygulamada açılmıyorsa, son çare buysa gelip buradan verileri temizleme bölümüne tıklıyorsunuz. Ee, bazen burada tüm verileri temizle var. Tüm verileri temizle derseniz uygulamaya fabrika ayarlarına dönüyor arkadaşlar. E, verileri temizle derseniz o anki dolaşımda olan verileri temizleyecektir. E, eğer uygulama olmuyorsa tüm verileri temizleye tıklıyorsunuz. Yani uygulamayı fabrika ayarlarına çeviriyorsunuz. O şekilde işleminiz, sorununuz çözülecektir. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.